Evet. Kendi yapımız rotavatörümüz tanıtayım. Evet, burada bir tane Şahin diferansiyelimiz var. Istavroz dişleri kaynakla kilitledik. Bu taraf boşta. Aks yok. Aks mili. Bu taraf te aks var. Tek taraflı. Çapa bıçaklarımız çapa motorlarının en büyük olanlarından. Evet, şaftımız bu. Hazır şaft aldık. Diferansiyelin oraya bağlantısını da ona göre yaptırdık şaftçıya. Evet, burası da böyle. Aks milinin kafasına bir tane dişli zincir aldık. Zincirin kendi dişlerine göre dişli aldık. Göbeğini açtırdık ve aksın kafasına bağladık. Dört civatayla aynı jant bağlar gibi, tekeri bağlar gibi. Şahin'in şeyini, aksının başı aynı dört civata. Burada da milimiz var. Sandığım kadarıyla ellilik mil. Onun da kafasına böyle gamalı bir tane şeyimiz, dişlimiz var. Ölçüler işte hemen hemen birebir. Yani birebir. Öyle biri küçük biri büyük değil. Varsa bile çok az bir fark var. Ve içeriden civatalı dişlimiz, oradan gamalı, gamalı ve içeriden kontra civatalı kaymasın diye. Ve içeride de yataklı rulman var. ellilik mile göre yataklı rulman. Çok pahalı bir şey değil. Bu tarafta bir tane yataklı rulman. Bu tarafta bir tane yataklı rulman. Pislik gitmesin diye kapak yaptık üzerine. Evet. Yataklı rulmanlarımızdan milimiz geçiyor. Çapa bıçakları dediğim gibi çapa motorlarının en büyüklerinden. Ve onların bağlandığı dipteki kare göbeği delikli kare demirler var. Bunu giyotinciden hazır buldum. Göbeği ellilik tam mile göre geçti. Civatalarda, deliklerde, ölçüler de denk geldi. Çapa motorunun tam e, bıçakların deliklerine göre hazır buldum onları. Yaptırabilirsiniz siz de. Giyotincilerde hazır göbeğini delerler. Kenarına delik civatalarını da açarlar. Bu şekilde. Ve e, bıçakların hepsi aynı hizada değil. Öyle olmaması gerekiyor zaten. Şurada da gördüğünüz gibi böyle hafiften civata vida gibi dönerek gidiyor yani. Hepsi birden aynı hizada olursa böyle küt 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 vurur. Sağlıklı olmaz ama böyle vida gibi oluyor. Devamlı bir ucu boşa çıkarken diğeri toprağa giriyor.
Bu şekilde. Altına da böyle pabuç yaptık biraz. Aşırı derin gitmesin diye. Böyle işte. Durum böyle. Üstünü ben böyle şuradan demir kaynattım bir tane. Ama bunu saç kalın bir beş milim, altı milim, altı milim olabilir. Ee, kıvırttırıp komple bir saçla yaptırabilirsiniz. Diyeceğim bu kadar. Şahin diferansiyeli, çapa motorunun bıçakları, ellilik mil. Milin iki ucunda yataklı rulman. Kafada da böyle birer dişlimiz. Buna göre yaptırdık. Ama zora geldiği zaman zinciri kırıyor. Kırması bazen de avantaj diye düşünüyorum. En azından başka bir yere zarar vermiyor. Sıkışırsa, herhangi bir zorlanma olursa zinciri kırıyor diye düşünüyorum. Zor bir şey değil. Bir zincir ekiyle hemen tak diye değiştiriyoruz onu. Devam ediyoruz. Kayış da yapabilirdik. Belki çift kayış da olabilir diye düşünüyorum. Şöyle gergili çift kayış. Sonra geldi mi kayış kaçırır en azından. Öyle bir şey de olabilir. Evet, bağlantı yerlerimiz böyle. Şaftımız böyle. İşte gördüğünüz gibi. Motorumuz da Goldoni Universal.